Gel.
Çok güzel değil mi? Şöyle bak hele ya.
Kız dur, saçım başım kötü.
Yok yok. Böyle iyisin, böyle iyisin. Böyle iyisin, böyle. Hala kabak çiçeği gibi açıldı kız.
Böyle mi çok güzel?
Böyle çok güzel ya. Bak, baksana kabak çiçeği gibi parıl pırıl etti. Kez açmış kabak çiçeği. Bu sene çok güzelleşti. Herhalde ölecek.
Öyle deme. Gittikçe güzelleşiyor mu?
Ha. Evet. Ciddi ciddi güzelleşti.
Senin gözüne öyle görünüyor desem, çünkü bana da öyle görünüyor.
Yok yok, bu mahallede herkes değil, çok güzel. Şimdi aşağıda gelinler var bizim geliler. O yengem vallahi hepimiz de güzel. Gelinler var şurada.
Hı hı.
Bir gelinimizin biri şeydi, Tencil Fethiye var ya.
Hı.
Oralı, biri de bizim buralı, bir de bizim köylü Ekiman'ın. Diyor ki çok güzel gel yengemiz. Ben de dedim ben bunun arkasında az gezmedim ki.
Hı, bak başladı gene.
Zorla aldım, zorla.
Deli.
Zorla.
He, silah kuvvetiyle aldım. Silah kuvvetiyle aldım. Vermiyorlardı.
Peki o da seni seviyor muydu?
Beni sevmiyordu. Anası da korkuyordu. Anası çok deli. Bir de anası vardı. Oo, Allah düşmanıma vermiyor. Öldü de kurtulduk. Deliydi ya. Sopayı çeker diye erkekler bile sopanın önüne aldı.
Şimdi seni seviyordu da anasından mı korkuyordu?
Anası da korkuyordu.
Yoksa seni sevmiyor muydu?
Yani tuz gibi yalıydı canım, sevmedi tuz gibi.
Aa, gene sen de Allah söylesin. Laf konuştu lafa benziyor.
Yani tuz gibi yalıydı.
Tuzunu da şimdi sen şimdi.
<laughs> Ya kız yeter yeter.
Vallahi ya. Konuştuğu lafa bak.
Hatice ablayı kızdırmayacaksın.
O kızar hükümet zapt edemiyor, hükümet.
Boş konuşmak değilim ben.
Şimdi Cumhurbaşkanı var ya, gelse zapt edemiyor.
Korkuyorsun herhal biraz.
Biraz korkuyor. Ağalık var bunlarda. Bende yok da. Bunların sülalesi de var.
Ağa torunu.
Evet.
Ağa torunu olunca hükümran oluyor değil mi?
Evet. Aman aman uzak kalsın ağalarda. Ağaların şeyinde kaldık şimdi.
Ama cömert olur.
O öyle, o cömertlik var bunda.
Çünkü
Aa, şimdi buğdayı götüreyim desen var ya, vermeyeyim demez, al götür.
yokluk görmemiş ki, herkesi var zannediyor, dağıtıyor, saçıyor.
Sen de şu buğdayı sırtıma kaldır götürün de götür dedi.
Ne diyeceğim götürsün.
<laughs> Bak gördün mü?
Yalnız ben mi yiyeceğim?
İşte bu.
Aman şu üç günlük dünya.
Sana bir sandalye getirdim şurada.
Yo, hiç getirme. Siz ne yapıyorsanız ben de onu yaparım. Siz çalışırsanız ben de çalışırım sizinle.
İyi, iyi, haydi.
Benim için en güzel ödül böyle güzel şakalarınız, güler yüzünüz, beni çalıştırmanız. Bana deyin ki şunu yap deyin, ben koşayım yapayım. Yeter ki böyle bir şey olsun ortam.
İş yok. İş yok.
Bu bir taksi geldi de buraya girdi, senin gibi bayanıydı.
Hı.
Ben ona yol verdim. Geçe dönemedi çocuk, bilmeyerek girdi.
Buğday topladık, yol ver.
Ha, bilmeyerek girdi, dönemedi çıkmak için.
Dönemedi. Şurada çıkam dedi, orada da arabası genişti, çıkamadı.
Hı.
Ben yol verdim, gitti. Geri serem dedi, ben kıymadım kızı. Bayanıydı. Erkek olsaydı.
Hı.
Adam diyor ben severim.
Bayanlar
Bu İbrahim abi, bu yetecek mi size unu bunun?
çok şeyde de var daha.
Ha, yoksa bu size az. Çoluk çocuk çok, hepsine veriyorsunuz.
Yok yok, kimse yok, gelen yok.
Yok ben kimseye biz bize iyi.
Kızlarımız var İstanbul'da, gelmediler bu sefer.
Ha, onlar ekmek pişirmiyorlar evde.
Pişiriyorlar da gelmediler.
Yok anam yok. Kimse pişirmiyor.
Bize pişirirler, gelsene bize pişirirler.
Heh.
Otobüsle göndermiyor musunuz açlıklarını?
Yok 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 yok. Hiçbir şey yok.
Bu oğluna gönderir, oğluna.
Biz kimseye bir şey göndermiyoruz.
Kızlara bir şey vermez.
Oğlan kız ayrımı mı yapıyor?
Bu yapar. Ben kızları seviyorum. Çünkü kızlarım beni seviyorlar, ben de onları. Bu analar böyle analık gibi davranıyor çocuklar.
Ya gidelim sen de Allah sözüm, biz bu laf konuş lafa benziyor.
Analık gibi davranıyor.
Bak kızdırdın yine.
Ya işte bunu bizim kızlar İstanbul'da seyretmişler.
Hatice ablayı kızdırdın.
Anam televizyonda çıktı diye. Ben şimdi konuşayım ki çıka da göreler kız anasını.
Ha.
Analar şey.
Seni kesiyor bak kızlara.
Sen nereye gittin? Denize mi girdin de kolunu bak yanmış?
Yok, açık havada, arazide, buralarda karardım.
He.
Ama
He.
Gelin otur, gel.
Orduzu'ya bu yaz hiç gelemedim Hatice abla.
Hı hı.
Çok sıcaktı.
Gel, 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 gel.
Evet çok sıcak, çok çok. Vallahi bayılıyık böyle sıcakta.
Evet.
Gel. Abo.
Ha şu sandalyeye otur. Kahveyi başla dibe çek.
Oh, ocağı kurmuş Hatice ablam.
Sen de.
He. Mangal pişireyim orada yapayım.
Bir ekmek pişirip çağıracaktın. Gelemedim.
Ekmek geçen gün pişirdim.
Ya bana denk gelmedi hiç.
İbrahim o yana git lan. O yana git.
Niye?
O işte. Ben buraya oturayım.
Tamam.
Ah. Ya.
Cevizler de yakında tepenize tepenize düşer.
Evet düşecek.
Heh.
Olmuş olmuş.
Olmuş, iki tane aldı şurada kesene kıyıyor.
Düştükçe toplarsınız artık.
Evet toplar. Allah izin verirse.
Hekimhan'ın cevizi hep ünlenmiş de Orduz'un cevizi niye ünlenmemiş? O da çok güzel.
Ama oranın cevizi güzel.
Bu da güzel yok.
Yok, Hekimhan cevizini hiç tutmaz. Yağlı, güzel, ince kabuklu. Benim o dedem Hekimhan'ı koca özlü.
Koca özü.
Evet, her sene ebem getirirdi. Biz yerdik, çok güzel cevizi var onların.
Böyle elinle kırabiliyorsun.
Evet, böyle birbirine bastırdığımda çıt kırılırdı. İki cevizi bir araya alıydı, kırılıydı.
Hı hı.
O zaman güzeldi o cevizler.
O kadar ince kabuk.
Evet, çok güzeldi.
Hı.
Ya işte öyle ne bileyim ama.
Kim bilir cevizle ne içli köfteler ne kömbeler yaptınız.
Tabii hep her zaman yapıyorduk. Biz her sene bir daha şey kesiydik işte, hayvan kesiydik. Kavurmamız neyimiz çok oluyordu zamanda. Tereyağı, kim mi fite yağı, iç yağı, şey yağı yedi bu yağları. Biz hep tereyağı yedik. Ya anam alırdı küleklere basardı böyle.
Külek şeyden, ahşaptan yapılmış.
Evet. Hı hı.
Yağ kabı.
Evet. O yağın acısını çekiydi suyunu.
Suyu dışarı veriyor.
He, dışarı veriydi, yağ kalıydı sada.
Hmm.
Bir yağ erittiğin zaman burada eritsen şurada kokusu gidiydi. Şimdi hani öyle yağ?
Sütü de küleye sağarlarmış.
Evet. Akmaz o külek. İçine akşamda bir lokma su korlardı. Hani kurusaydı.
Heh.
O şişiydi, geri doluydu.
Şişiyor.
Geri doluydu o yarıklar.
O zaman akıtmıyor.
Ha, akıtmıyordu o suyu. Ya yayıklarda yayarlardı, tuluklarda. Bu makine yayı ne yoktu o zaman.
Ya deri tuluk ya da teneke krom tuluk.
Yok, bizim hep deriydi.
Deri tuluk.
Hı hı. Ama deriydi ama nasıl bir deriydi bile mis gibi kokuydu.
Ha, işte onun kokusu çok güzel.
Heh. Anam onu boyardı. Çevitine. Çeviti biliyor musun?
Çivit.
Çevit.
Ha.
Şeyi, o pelit ağaçlarının meyvesi var ya, onların götünde bile tas gibi şeyler çıkardı, çevit.
Ha.
Şey.
Ha, onların şapkası.
Evet ha. Onun şapkasını getirdi anam. Bir de kozalağı vardı.
Ha.
O kozalağıyla beraber onu boyardı.
Vay kozalarını seveyim senin.
He.
Aa.
Ya o mis gibi olurdu onun
Ben sen.
Pelitle boyuyor.
kokusu. Evet. Yok, pelidin kabuğuyla.
Kabuğuyla, evet.
He. Hı. Onun kabuğuyla boyardı.
İçi zaten kestane gibi.
He, içinde davar da yiydi, bizler de yiydik, hayvanlar da yiydi.
Evet.
Ama kabuğu öyle yarıydı.
Bak onu hiç duymam.
Boyası çıkıydı.
O ne yapıyor? Suya koyup ıslatıyor mu?
Ha, kaynatıydı onu.
Kaynatıyor. O suyu deriye mi döküyor?
He. O deriyi onun içine basıydı sıcak sıcak da soğusun.
Basıyor, bekletiyor.
2 gün bekletiydi. Çıkarıydı.
Tuzlatıyor muydu?
Onun tuzunu bilemeyeyim de.
Çünkü boyanan maddelere bir de tuz atıyorlar kalıcı olsun, bırakmasın boyasını diye.
Onun tuzunu bilemiyorum, hatırlamayayım da o öyle oluyordu.
Hmm.
Sonra çıkarıydı anam, mis kıpkırmızı oluyordu deri.
Ha, onun için kırmızı oluyor.
Evet.
Hmm.
He, kırmızı oluyordu, kokusu olmuyordu. Derinin kokusu gelir, çiğ deri.
Derinin kokusunu alıyor o.
Evet. Hı hı.
Aa, sadece kırmızılık değil mesele.
Evet. He he.
Mesele derideki o kokuyu sindirmek.
Ha? Evet. O kokuyu kurutuydu mu nasıl ediyse o boya böyle çıkıyordu ki kupkuru.
Hmm.
Sonra ayranı ya işte yok yayanda sonra içine su koyular, çalkalıyorlardı. Asıyorlardı bir yere, ağız aşağı geliyordu, suyu süzülüydü, tertemiz oluyordu.
Süzülüyordu.
Ya öyle günler vardı. Şimdikiler kolay.
Eskikiler zordu.
Doğru.
Heh, şimdikiler var.
E peki o asılıyor da hani uzun süre, gerçi ertesi gün yine yayıyorlar. Çok kurutmasına fırsat vermiyorlar. Değil mi?
Olsun ha, gene oluyor.
Hani, evet.
Akşam da ağzını azı suya koyulardı.
Hı.
He, o suyu ıslanıydı.
Yeter ki ağzı ıslansın, açılsın derinin.
Hı hı. Evet, ağzını akşam da bir tasın içine suya koyulardı.
Hı.
Sabahın işte onun şey vardı, süzecek. O ne diyorlardı ona?
Huni gibi.
Ha, huni gibi bir şey vardı, ha, ağızlık diye.
Hı. Ağızlık.
He, ağızlık. Onu koydu anam. Böyle ağzı büyüktü böyle, biliyor musun?
Hı hı.
Altı inceydi de kolum gibi. Üstü böyle büyük.